Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oppo'nun A5s modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle format atmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için kapatıyoruz. Arkadaşlar, cihazımız kapalı durumdayken ses kısma tuşuna ve açma kapama tuşuna, bu iki tuşa birlikte beraber basıyoruz. Oppo yazısı geldikten sonra tuşlardan elimizi çekebiliriz. Format menüsünü bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Evet, burada 3 tane dil seçeneği var arkadaşlar. Biz İngilizce olan dili seçeceğiz. Dokunmatik kullanacağız. İngilizceye tıklıyoruz. Ve Wipe Data'ya tıklıyoruz. Format Data. OK. Ve OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Format atma işlemi başlıyor. Oppo'nun A5s modeline format bu şekilde atılıyor. Tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmını okumadan format atmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazın. Mümkün olduğunca hızlı cevap vermeye çalışacağım.